Evet arkadaşlar, Dikili Demirtaş'a hoş geldik. Burada ilk girişten itibaren sağlı sollu e, çok katlı demeyeyim de hani büyük evler e, bizi karşılıyor.
Sağlıklı, mutlu yaşam.
Dubleks ya da triplex taş binalar bizi karşılıyor. Oldukça şık evler. Evet, sağlı sollu böyle evler bizi karşıladı. Bakalım daha ileride neler göreceğiz. Peyderpey tek katlı evlerle de karşılaşabiliyoruz. Ee, şu an çok büyük arazilerden geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz alan Demirtaş Atatürk Meydanı imiş. Burası hemen yanında da zaten kahve mevcut. Köyün meydanındayız şu an için. Meydanda bir tane de ev var. Karşıda görüyorum. Maalesef atıl durumda kalmış. Evet, güler yüzlü kahvehanenin işletmecisisiniz değil mi?
Evet.
Evet, kardeşimizle burada epey bir sohbet ettik. Köyüyle ilgili güler yüzüyle çok teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz bilgiler için.
Geldiğiniz için ben size teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Sayınız çoğalsın. Evet.
Evet, şimdi e, köyümüzün muhtarıyla e, kahvede oturuyoruz. Güzel kardeşimizin kahvesinde oturuyoruz. Muhtarım isim nedir?
Zekeriya Akmişer.
E, Zekeriya muhtarımla şimdi e, köy hakkında bir iki konuşacağız. Köyümüz hakkında bize e, bilgi verecek.
Evet.
Bu güzel köyümüzün geçim kaynakları nedir muhtarım?
Geçim kaynağı şu anda hayvancılık var. Emekli emekli mahallesi oldu artık. Çalışan çalışan yok diyecek kadar azaldı.
Genellikle köyler öyle oldu.
Ekim biçim azaldı köylerde.
Evet.
Maalesef akaryakıt fiyatları, tarla, işte çalışma zorlaştı yani toprakla çalışma zorlaştı.
Yani e, getirisi götürüsünü karşılayamaz oldu diyorsunuz ekim alanında.
Evet. Karşılam. Evet. Öyle.
O yüzden ekimi bitirdik mi diyoruz?
Bitirdik, bitirdik ekimleri.
Bitirdik. Peki hayvancılık ne durumda?
Hayvancılık orta seviyede can çekiyor şimdi.
Can çekişiyor.
Evet.
Onun da yemleri çok pahalı olduğu için zaten e, birçok köyde aynı şeyi duyuyoruz.
Yani evet, evet iki yıldan beri maalesef. Evet.
Yemler çok pahalı. O yüzden biz, evet, hayvancı mısınız?
İki yıldan beri arkadaşlar hepsi de hayvancı. Bak bunlar ben dahil, ben de dahil.
Nasıl durum?
Boşuna çalışıyoruz. Yani elimizde sermaye tutmak gaye. Başka bir şey yok. Kazanmak.
Karnını doyurmak kadar bir şey yani.
Ancak karnımızı yeteri kadar olmasa da tam besleyici anlamda yiyemesek de soframızı donatamasak da en azından karnımızı doyurmaya mücadele ediyoruz diyorlar hayvancılık alanında.
Evet. Yeni sene, yeni sene iyi olur diye çabalıyoruz yani açıkçası.
Peki köyümüzde şey e, sağlık ocağı var mı?
Sağlık ocağı yok.
Yok.
Yok. Sağlık ocağı ilçeden alıyoruz bütün hizmetleri ilçeden.
Birçok köyde olduğu gibi haftada bir mi geliyor?
E, haftada değil on beş günde bir ama gelmiyor da destek yeri var yani.
on beş gün.
Herkes kendisi gidiyor şeye, aile hekimlerine.
Anladım. Anladım. on beş günde bir. O da istisnai olarak sağlık ocağından faydalanabiliyoruz diyorlar.
Evet, evet. Evet.
Ee, onun haricinde otobüs falan geliyor mu?
Okul, otobüs yol üç yüz metre yakın bize, Dikili Çandarlı yolu.
Heh.
ESHOT oradan devamlı. İzmir arabalar oradan işliyor.
Oradan gidiyor. İçeriye girmiyor.
Heh. İçeriye girmiyor.
Oraya kadar yürüyorsunuz.
Evet. iki yüz üç yüz metre var yolumuz.
Oraya yürüyorsunuz.
Oraya yürüyoruz, evet. Ulaşımda sıkıntı yok.
Allah Allah yardımcı olsun.
Hı hı.
Sadece geçim sıkıntısı yaşıyoruz diyorsunuz.
Evet. Öyle.
Birçok köyde olduğu gibi.
Evet.
Peki burada satılık ev, arazi bulmak mümkün mü?
Bulunuyor. Ara ara satılıyor. Daha yeni satılan evler oldu. Arsa oldu.
Evet.
Ama bu pandemi davasına e, çok çok felaket arttı hem de.
Fiyatlar arttı.
E, kolay değil yani.
Birçok yerde bunu duyuyoruz, evet.
Bayağı bir yükseldi fiyatlar.
Çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgiler için, güler yüzünüz için çok sağ olun.
Köyümüz, köyümüz yani kendi halinde ılıman bir köy diyeyim öyle.
Ama insanları iyi.
İçeri dışarıya fazla açık değil.
İnsanları iyi ama. Önemli olan insanların güler yüzlü olması.
İnsanlarımız iyi.
Evet,
İyi. İşte
Biz bir
kesinlikle.
emekli köyü oldu gibi bir şey.
gittiğimiz köyü
Gidenler gelenler var dışarıdan, emekliler oturanlar var.
Evet.
gittiğimiz köyü neden seviyoruz? Güler yüzlü insanları için seviyoruz.
Tabii tabii tabii. Öyle.
Tabii ki, tabii ki. Çok teşekkür ederiz.
Öyle. Bir şey değil. Bir şey değil.
Evet arkadaşlar, hemen kahvenin yanında camisi var. Köyümüzün yine caminin de karşısında yaşam alanları mevcut, tek katlı evler.
Zeytin fideleri.
Evet, zeytin fideleri oluşturulmuş. Yakacak çırpı, odunlar da hazır. Evet, köyümüzün havası çok güzel. Tabii burada muhtarımın dediği gibi fiyatlar her yerde olduğu gibi arttı.
O tepede çok güzel.
O ana çok katlı buldum.
Epeyce satılmış. Daha yakın zamanda da satılmış evler. Tek katlı evlerden tam benim gönlüme göre. Ama fiyatlar arttı diyor.
Eskiden elliye satılan şimdi milyonlara gidiyor artık.
Evet, maalesef öyle. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Hepimizin.
Amin.
Kimin ne derdi varsa Yüce Rabbim tez zamanda en hayırlısıyla, en güzeliyle çözüme ulaştırsın inşallah.
Amin.
Benim isterim de.
Amin.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, tarım makineleri burada atıl durumda kalmış. Yazık. Çünkü ekim yapıldığında e, getirisi götürüsünü karşılamadığı için kimse ekim yapmıyor. Çiftçinin hali bu durumda. Evet, şu an için alınmış ve yapılmakta olan yeni bir ev. Gayet güzel yapılıyor.
Allah yapan da sağlıklı kullanmayı nasip etsin inşallah.
Amin, amin. O çok önemli, evet. Evet arkadaşlar, dağın eteklerine yapılmış bir, oturtulmuş bir köy. Ee, peyderpey yine evler mevcut. Hepsini çekmemiz tabii ki mümkün değil. Yeni onarılan, sıfırdan yapılan veya atıl durumda bırakılan evler pek çok tabii ki burada. Yeni alınanlar sıfırdan yapılıyor veya da onarılıyor. Dediğimiz gibi henüz alınmış ama atıl durumda bırakılan evler de mev- mevcut. Ama köyün e, ortamı hakikaten çok güzel, havası çok güzel. E, özellikle de insanı ayrı bir güzel, güler yüzlü, bir bilgili, bilinçli. Hakikaten burada yaşamayı isterim ben kendi adıma söylüyorum. E, burada yaşam hakikaten güzel olur.
Çok güzel bir köy, evet.
Evet, evler görüldüğü üzere burada kayaların üzerine oturtulmuş. Dolayısıyla hani bu işin ustası uzmanı değilim de duyduğum kadarıyla e, kaya üzerine oturtulmuş evler sağlam olur diye duydum.
Evet arkadaşlar, ürünleri bol olsun. Böyle bir ortam gördük. Ekim yapılmış. Muhtemelen kendilerine göre e, yapılmış. Birçok şeyden domates, biber, pek çok ürün mevcut. Soğan, e, ama hepsi de az az o anlamda kendilerine göre olduğunu düşündük.
Allah ürünlerini bol etsin, sağlıkla tüketsinler.
Allah ürünlerini bol etsin. Ağız tadıyla yiyip içmeyi nasip etsin. İçlerine sindirsin.
Amin.
Ağacın e, görüntüsünü de alalım. Çok güzel. Bu muhtemelen gece çok güzel olacak. Oluyordur. Keyifleri bol olsun.
Amin.
Ve köyümüzde tavuk, horoz olmazsa olmazıdır. Ne güzel.
Oh!
Evet, çocukluğumun tulumbası. Çocukluğumda biz böyle kullanırdık. Çok güzel. Bayıldım, bayıldım.
Sesine bakın sarmış.
Ey sıcak.
Sıcak. Aslan sarı çıkar. Hmm.
Evet.
Bunu aslan buz gibi su çıkar. Biraz daha çek Şermin ya.